Tamam ben iki hafta bak, iki hafta gelirseniz tamam. Destek istiyorum.
on yedi Ağustos Marmara depremlerinden sonra enkazda kurtuluş ölümü diye tabir edilen ölümlerin olduğu, bu sebeple de enkaz içerisinde ve enkaz altında kurtarılan kazazedelere olay yerinde ilk müdahaleyi yapabilecek medikal kurtarma ekiplerinin kurulması ihtiyacının hasıl olduğu ortaya çıkmış. iki bin üç yılında da Ulusal Medikal Kurtarma Ekipleri adı altında medikal, ilk medikal kurtarma ekibimiz oluşturulmuştur. Ee, bizler hem ulusal, başta ulusal olarak göreve başlasak da sonrasında uluslararası görevlerle de kendimizi göstermeye başlamıştık. Envanterlerimizde sahra hastanelerimiz, personel barınma ünitelerimiz, konteynerdan ekipmanlarımız, dört çarpı dört medikal kurtarma araçlarımızdan mobil acil sağlık operasyon merkezlerimize kadar birçok ekipmanlarımız bulunmakta. Genelde büyük afetlerde görev alıyoruz. Büyük afetlerde de enkaz altındaki, örneğin depremden bahsedelim. Enkaz altındaki bir kazazedenin ilk müdahalesinden çıkarıldıktan sonra enkaz yakınında kurulan acil müdahale ünitesinde ilk tedavisinden hastanın kurulan sahra hastanelerine tahliyesine kadar birçok görevi UMKE gönüllüsü arkadaşlarımız gerçekleştiriyor. Bunların dışında örneğin Hatay depreminde ilimize düşen ekstra bir görevimiz daha olmuştu. Hatay'a gelen, diğer illerden gelen birçok sağlık personelinin barınma ihtiyaçlarının ve temel ihtiyaçlarının karşılanması görevi yine ilimiz ve bölgemize düşmüştü. Günlük askeri beş yüz elli personelin yatabileceği kapasitede, vardiya değişimleriyle bin yüz kişinin yatabileceği şekilde bir kapasiteyle otuz çadırlı, içerisinde yeme, içme, duş imkanlarının olduğu, her personelin kendisine ait uyku tulumu ya da battaniye, tevins, devresim, battaniye ve yastıkların olduğu, e, afet bölgesinde görev yaptıktan sonra vardiya sonlarında kendilerini bir nebze de olsa fiziksel ve mental olarak dinlendirebileceği alanlar oluşturulmuştu. Uluslararası görev bazında da ilimiz Romanya-Sire sınır kapısında Rusya-Ukrayna ile arasında olan krizden dolayı Romanya-Sire sınır kapısında acil müdahale ünitesi kurulumunda bulundu. Bangladeş'te Arakanlı Müslümanlara yardım için kurulan Sahra Hastanesi yandıktan sonra yeniden Sahra Hastanesi'nin kurulumu için görev almış bulundu. Libya'da sel felaketi oldu. Libya sel felaketine katılan personellerimiz bulundu. Ee, İsrail'in Filistin'e yaptığı saldırılar neticesiyle Filistin'deki halkın yardımı için ilimizden personel de ekipman gönderimi faaliyetleri de gerçekleştirildi. Hem ulusal hem uluslararası görevlerde hem ilimiz hem de Trakya bölgesi olarak her zaman göreve hazır olduğumuzu dile getirmek istiyoruz. Ee, il bazında personelimiz dördü uzman hekim, beşi pratisyen hekim olmak üzere yüz kırk iki sağlık personelimiz bulunmakta. Tekirdağ, Kırklareli ve Edirne bölgesi de bizim ilimizin ko- koordinasyonunda olduğu için totalde üç yüz altmış sekiz tane Trakya bölgesinde UMKE personelimiz bulunmaktadır.